Tamam. Tamam baygın. Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gameplay videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni modda sevgili Duom Ezgi ile güzel bir oyun çıkardık. Biz oynarken eğlendik. Sizler de umarım izlerken keyif alırsınız. Hepinize iyi seyirler.
Şu köşeye gel bakalım.
Vallahi ben aşağıdayım ama.
Silah bulmam lazım. Adam var önünde.
Ya biri knockout düştü ya.
Tamam dur, aldım onu, aldım onu, aldım. Rahat ol. Bir daha var ama. Tamam aldım birini daha. Önümde bir tane daha var. Tam birini daha aldım.
İnatla, inat silah bulamam.
Dur sakin. Bulamadım mı silah?
Bulamadım. TP buldum şimdi, tamam.
Tamam tamam. Tamam sakin ol. Bende silah var. Sen bak keyfine. Baygını mı çektin benim?
Evet.
Adam var.
Evet.
Tamam. Aldım bunu da.
Süpersin.
Şimdi onlar inmez de aşağıya. Ha burada. Tamam. Sıkıntı yok.
Geber.
Mermi değdiremez o. Mermi değdiremez. Önümde adam var, gel bakalım. Aldım bir tanesini. Aha bir daha geliyor. O ne yapıyor? Aha. Tamam.
Wow.
Allah.
Oha, onu nasıl gördün?
Havada uçarken gördüm vallahi adamı. Acımam. Havada karada. Fark etmez. Aa araba var. Dur bekle, şunu vuracağım. Bin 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 bin. Bin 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 bin. Bot mu bu, gerçek mi? Dur ben şunu vurayım.
Hmm.
Anam, adam adam dur dur dur. İnme inme inme. İnme inme inme. Dur bekle. Ben onları şimdi ne yapacağım ben?
Nerede hocam?
Tamam alacağım onların hepsini, dur bekle.
Aa, iki tarafımızdan da silah sesleri geliyor.
Tamam. Aa, bu spreyler ne böyle? Hepsi ES gidiyor ama dur bekle. Tamam bunu da aldım. Bana 556 lazım olacak.
Tamam vereyim. 140 tane.
Gel yanıma doğru. Şu uçalım karşı. Şey alsana sen, vatoz alıp gelsene.
Gel.
Tamam. Gel vatozu. Sür vatozu. Sür vatozu. Sür şuraya.
Kaç
Sür şu aşağıya doğru sür. Yakın önce bunları. Dur burada, bırak burada. Bırak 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 bırak. İn aşağı, alalım şunları. Aşağıya düştüm.
düştük.
Gel alırız bunları.
5 5 5 6.
Gel gel, öldü hepsi, gel. Gel, üçü de yan yana.
Ya sen büyük <laughs>
Üçünü de yan yana, yan yana dizdik bunları.
Mezarlığa çevirmiş.
Hayır hayır, dur dur.
Bence roket daha iyi. Biraz önceki araba.
Adam şurada, dur dur. Adam şurada, dur bekle, gördüm adamı, alacağım şimdi. Hadi be canı bir. Roket şey alsana. Vatozu al, vatozu al gel bana. Vatozu al gel.
Allah bana sıkıyor.
Tamam bekle.
Kaç. Onun yanına mı gideceğiz?
Tamam baygın.
Oo.
Gel benimle. Canı çok az. Şurada
Allah.
Tamam ikisi de öldü, gerek yok.
Süpersin.
Al gel vatozu, sen gidelim direkt. Aa şurada şurada iki araç var şurada.
Araba var.
Gel bana.
Ha, gördüm. Tamam. İyi. Ha, birbirlerini öldürmeden biz öldürelim.
Aldım. Ah birini baydı ama. Şurada iş.
Süper. Alamadım.
Alamadım baygınını, vurdum ama hala bana ölmek.
Ha, bir araba daha gidiyor. Bak, var.
Aha. Şu oruç bir tutsa zaten var ya, oyunu silerim. Adam kendini kaldırmış. Aa, kaldırmasıyla ölmesi bile oldu zaten. Aa burada, aa şu evde adamlar var.
Ha, çatıda bir salakta.
Aa çatıda var, çatıda var. Alamadım onları.
Ya ben o hareket ederken... Ay yere atladım yanlışlıkla. Hareket ederken alamıyorum ya.
Neden? Tamam aldım bir tanesini.
Alamıyorum. Şey.
Tamam. Adam aşağı, arkada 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 arkada.
Bomba molotof varsa alacağım.
Gel Canaz. Aldım bunu. Mesela gördüm bir tane şurada açıkta koşuyor.
3 kişi kaldı.
Ah vuramadım, dur bir dakika, kötüyüm. Vurdum bir tane ama bayılmadı. Bir tane daha yedi, öldü. Ha araç gidiyor şu tepeden. Şu tarafta araç var. Gördüm aracı.
Hı hı.
Ha gidiyor araç hala şimdi. Ha geliyor buraya doğru. Canaz. Dur lan dur. Bir canı var ya.
Allah. Aa, başka yerden sıktılar. Yukarıdan.
Tamam aldım onu. Nereden sıktı sana? Gel gel aşağı aşağı gel, aşağı gel, aşağı atla. Gel buraya. Adam var ama şuraya gel, şuraya gel. Şurada baygın var ama dur bekle bir. Belki kendini kaldırabilir.
Yukarıdaki deniyor.
Tamam tamam sık.
Doğru.
O da onun arkadaşı büyük ihtimalle. Dur bekle alacağım onu. Tamam aldım onu. Gördüm adamı galiba. Dur bakayım. Yemedi. Yedi bir tane headshot. Canı bir şu an hayatta göstermez. Yaklaşayım yanına, yaklaşmayacağım. Neyse kendi gelsin ya, bekleyelim. Gel kanka hadi. Yorma bizi, sen gel. Ben hiç kendimi yoramayacağım.
Hmm, hmm.
Göster bakalım bir daha.
Alanı da ona verdi.
Yo, alan ona vermedi ki. Göster bir daha.
Diğer taraf.
Ama arkadan kaçacak galiba o. Göster, göster, göster. Hop. Hadi yorma beni. Göster. Bir tane daha headshot yedi. Bir tane daha headshot yedi. Hadi oğlum. Gel çıkalım.
Hala sınırları zorluyor.
Gel gel gel. Gel bakalım. Neyse. Bu adam keskin değil, bakalım yakında nasıl oynuyor bakalım. Yazık, alan dışında bayılmış.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.